Tabii bütün yolsuzlukların falan peşinden gidilsin de ya ben size bir Adapazarı vereyim arkadaşlar. Bakın şimdi bunu CHP milletvekili anlatmaya çalışıyor. Haftalardır aynı şeyi söylüyor Ayça Taşkent. Ha siz yolsuzluk mu istiyorsunuz? Bak hiç bilgisayar şifresini falan kırmaya gerek yok. Adapazarlarının gözünün önünde olan bir şey bu. Burayı Orman Bakanlığı Adapazarı Belediyesi'ne yeşil alan olsun diye vermiş. 23 dükkan ve ofisten oluşan kocaman bir bina yapmış belediye. Belediye ihale etmiş, yaptırmış, işhanı yaptırmış. Ha işhanı 2 yıldır açılamıyor. Neden? Çünkü burası yeşil alan görünüyor ya planda. Yeşil alan göründüğü için resmi olarak sokak yok. Adres yok yani böyle bir adres yok. Olmadığı için de açılamıyor. Yeşil alan olarak terk edilen yere ihale yaptırıyor, bina yaptırıyor. Burada ne ararsan var. İhale, görevi kötüye kullanma, kamuyu zarara uğratma. Çünkü yapmışsın bak 2 senedir sözde işte kiralayacak belediye para kazanacak. Hani 2 senedir yaptırdım boşa gidiyor. Buyur bak hiç dosya falan kırmaya gerek yok. Adapazarı'nın ortasında. Aha al sana her türlü kamuyu zarara uğratma. Buyur.